Padişah demiş ki bu maymuna mı deli oluyorsun sen? Hani o kadar çirkinmiş ki Leyla. Mecnun da demiş ki sen ona bir de benim gözümle bak.
Bugün arkadaşlar sizlerle beraber her zaman ve her zaman olduğu gibi mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Zula oynayan bir kızın hesabına girdik ve şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hesap benim hesaptan daha iyi. Bu arada şaşırmış olabilirsiniz. Şu an karşı takımda Muhammet Burak var. Kendi hesabımı verdim. Allah'ım lütfen hesabım çalınmasın. Normalde benim hesap o kadar iyi bir hesap değil ama sonuçta Muhammed Burak'ın hesabı yani.
White J's, white Porsche.
Bugün arkadaşlar Cafe Queen'in hesabındayız ve bu arada şunu da söylemek istiyorum. Sizler de Discord'a gelmek isterseniz açıklama kısmından Discord'a gelebilirsiniz. Zaten bu arkadaşımız da oradan buldu. Şimdi bakın çantaya tıklayacağım. Öyle bir hesap ki kıskanacaksınız. Zaten artı yediler artı altılar havada uçuyor. Bugün arkadaşlar bir ve beş yapacağız. Karşıda bizim Discord'dakiler var. Sizler de Discord'a gelip böyle videolar katılabilirsiniz. Sana şunu söylemek istiyorum. Sana çok süper bir haberim var. Bak bu videoyu beğeniyorsun. Hemen bak şurada şöyle, şöyle bir şey var, tamam mı? Videoya parmak at. Kanala abone ol. Bak abone ol tuşuna da şöyle bir tane tıklat. Bunda bir tane zil çıkıyor. Ona da yumruk at. Abone ol, like at, bildirimleri aç. Yorumlar kısmında katılıyorum yaz. Instagram hesabını bırak. Bildiğin üzere hesap dizme çekilişleri yapıyoruz. Hesabını dizme. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Bugün arkadaşlar bu hesapta gerçekten bayağı sağlam şeyler var. Zaten arkadaşlar maç içinde de görürüz. Oğlum A U G'unu niye özelleştirmemiş bu? Gelin bir A U G özelleştirelim. Set birdeki A U G çırılçıplak bir A U G arkadaşlar. Böyle bir A U G'la oynanmaz tabii ki de. Gelin şunu şöyle bir yapalım. Aa, Türkiye mi taksak? Yok, Türkiye değil. Bugün Dolunay'da değil, Zümrüt de değil, Sihir de değil. Aslında dur. Bak bir önceki videolarda Zümrüt'le oynamıştık. Bu sefer de Safir'le oynayalım. Zaten bunlar ikisi birbirine benziyor. Biri, e, biri mavi, biri yeşil. O zaman Safir kalsın. Üst eklenti böyle kalsın. Tamam, daha fazla buraya. Oha bu ne lan? Razer mor lazer. Yok, takmayacağım. Cık cık ötmesini istemiyorum. Hadi o zaman maçta görüşürüz. Hazırımızı verdik. Maçımız başlıyor. Lütfen videomuzu beğenip abone olmayı. Zaten arkadaşlar ya videoyu beğenip abone olmak bir saniye be kardeşim. Dur kardeşim, videomuzu beğenir misin kardeşim? Ve bu arada şunu da söylemek istiyorum, hani bu hesap da öyle arkadaşlar, bir e-sporcu hesabı gibi anasını satayım. Hani, hani her şey artı altı, her şey artı yedi. Yani bayağı sağlam bir hesap zaten. Şimdi ilk elden A U G değil arkadaşlar. İlk elden bir Kar doksan sekiz oynayacağım. Ve bu arada şöyle de yazayım. Her yer var yazayım da bundan dur. Her yer varı kendime yazdım. Şöyle F üçe bas, her yer var yazayım da. Çünkü arkadaşlar bunlar sadece A M A sanar. Sadece oradan oynarlar, sıkıntı olmasın. Aa, HyperX'i takmayı unuttum. Lan kulaklığımı takmayı unuttum. Yani arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Eğer ki her yer varsa benim de ses kasmam gerekiyor. Onun için HyperX'i takmam lazım. Yalnız şu tipe bak. Gözlük artı kulaklık altı üstümde sivit mivit. Çok saçma salak mevzular dönüyor. Şimdi her yer var. Aa, şu camı kapatmışlardı değil mi? Dur, kapatsalar bile ben vururum. Bak biri gitti. Aa, yakalıyordum lan. Vallahi var ya kafasını alıyordum ha. Şuradan abi bu dürbün çok büyük ama bu ne? Eşek gibi dürbün mü olur lan? Aa, vuramadım. Oy, bu bir. Bir daha. Bu iki. Ay şurt lan.
Lan güneş gözlüğünden görmüyorum. Bir dakika dur, şöyle bir dur. Vallahi güneş gözlüğünden görmüyorum. Aha gel. Buradan çıkacak. Aha Muhammed Burak'a vurdum. Allah çarpsın Muhammed Burak'a vurdum. Tamam. Kendimi de vurmadım demem. Şimdi dur. Bu eli bence alacağız. Çünkü bir salak saçma oynadılar vallahi karşıdakiler. Şuralara bir bakayım. Bir şey söyleyeyim mi? Gözlüksüz oynamam lazım çünkü görmüyorum. Bir de çim bahçeleri birazcık böyle büyük ve saçma salak bir harita. Yani ben, yani ben pek fazla sevmiyorum. Onun için biraz gözlüğü çıkarmam lazım. Ve bu arada keşke bu dürbünü takmasaydım. Bu ne anasını satayım. üç yüz elli metre yakınlaştı. Buradan kulaklık ve mouse markalarına sesleniyorum. Allah rızası için bir tane kulaklık, bir tane mouse gönderin be. Elinize mi kalır be? Bir sponsorluk istiyorum be. Bu çocuk burada aç. <laughs> Öyle videolar var ya TikTok'ta. Çok saçma ama çok güzel. Aa adam mısın lan sen? Ha değil misin? Ya nerede ya bu? Abicim neredesin gülüm sen? Aa yok oğlum adam. Var ya kesin bir yere oturdu pusu ya. Allah. Ya bu nasıl bir alçaklıktır. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bence bu buradan çıkar ha. Vallahi hadi. Çık lan. Hadi lan. Yok çıkmayacak. Çok ince, çok ince. Aa nasıl vurum? Gel gel. Oh nerede lan bomba? Ay çok... Lan! Tutamamış olabilirim. Hayır ya. Hayır lütfen. Ve bu arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Eğer ki sizler de Discord'a gelirseniz hem bu arkadaşlarla V S atabilirsiniz hem de benimle V S atmak isteyenler varsa gelebilir. Hani böyle şey yazmayın. Lan karşıdakiler çok easy, çok basit demeyin. Discord'a gelip arkadaşlar V S attırabilir. Şimdi A W P artı yedi çektim. Yani A W P'yi almazsak olur mu? Tabi bak buradan bak net biri gelecek bak. yüzde yüz bak. Hadi. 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 Allah seni ne etmiş. Aa sen adam mısın? Sen adamsın. Sen, sen bir adamsın. What the fuck Lucky. Sen adamsın gülüm ama aa geçen birini gördüm. Şimdi o bakmaz buradan bir daha. Lan. Aa bir yerden aynen bir yerden zaten yemiştim. Tam dur şu an ilk eli verdik. Ben de ama bir tane aldım. Bence gayet iyi arkadaşlar. Allah üstümdekini çıkarmam lazım. Çünkü deli gibi terledim hani anlatamam. Aa karbon atıyordum lan. Oy. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben de arkadaşlar bir oynadım he. Vallahi billahi var ya reis oyuncu musun be? Burada olduğunu anlamıştım. Bak böyle bak bir ses aldım. Hani böyle bak nasıl lan. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bu ele dalırsam oğlum ne yapıyorum lan? Düşünsenize arkadaşlar bu maçı kazanıyormuşum. Vallahi mis gibi olur ama kadar kısmet be. Kaldı M patates. Aa bak M patates vurabilir çünkü bu biraz pusarak oynuyor. Her an her yerde olabilir. Ben de biraz atak oynadığım için bunu yakalayamayabilirim. Ama umarım yakalarız arkadaşlar. Umarım bir şeyler yapacak. Ya, lan adam mısın? Ben neden durmadan kutuları adam sanıyorum ya? Bütün kutular bana göre adam. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Yine bak kesin bak bir yerde pusuyor. Ve bak beni sinir edecek. Kesin bak.
Vallahi billahi var ya, kalp krizi geçiriyordum. Allah çar. Ay, ucu ucuna vurdum, yemin ediyorum var ya. Oğlum son anda gördüm ya, dur. Şimdi Leon bile oynayacağım böyle bütün silahları. Bak kesin gelecekler çünkü bunlar alıştı. Bak onlar şu an inat etti. Be- beni oradan. Aynen. Çünkü bak onlar şu an inat etmişti. Beni oradan bir kere vurmadan asla bir de oradan yani. Anladınız işte arkadaşlar. Zaten bir kere. Aa dur, rush atacağım. on bire iki mis gibi gidiyoruz. Şu an karşı takıma zulüm oldum. Yani demek ki arkadaşlar bir kızın hesabına girdiğimiz zaman böyle oluyormuş arkadaşlar. Ve bu arada şunu söylemek istiyorum. Zula'da bildiğiniz hani mesela e, diğer oyunlara naz... Oy. Diğer oyunlara nazaran bayağı bildiğiniz arkadaşlar kadınlar ligi falan var bu arada. Hani gerçekten bildiğiniz oynanan. Aha şuradan gelecek. Lan bakma, Allah rızası için gelmeyin lütfen. Yani anlatamam, çok arada kaldım. Bak bir sonraki el direkt A U G'la rush atacağım. Hazır mısınız? Bak biraz A U G'la rush atacağım. Şimdi bakın arkadaşlar, bu sefer A U G'la rush atıyorum. Hazır mısınız? Aha vallahi. Gördüm burada bir tane kafayı. Lan lütfen vurama vurama vurama. Yani vurama demiştim. Yani yüzde yüz vuracağı. Yani çünkü anlamıştım arkadaşlar. Dur. Şimdi Kar doksan sekizi çekiyorum. Muhammet Burak nasıl oynar? Oynatma. Aa dur. Şuradan bir tane vuruş vardı lan. Hala da duruyor mu? Dur, duruyor galiba. Hadi bir daha gel.
Keskin nişancı.
Gülüm gülüm nedir? Aa iki kişi geliyor. Bak buradan iki kişi. Oğlum bir şey söyleyeyim mi yalnız? O vuruş da vuruştu be. Zaten kendimden bıçak yedim lan. Vallahi arkadaşlar bu bıçak sayılmaz. Kendi kendime bıçak atmış ilk insan olabilirim. Muhammet Burak beni vurdu. Oha Muhammet Burak kim lan? Şş, bak bu sefer bak ne yapacağım, hazır mısınız? Oha. Abi infomu verdim ya. Gittim kendi kendime bildiğin info verdim ya. Dur. Şuradan gelebilir ama her an her yerden gelebilir. Bunlara belli olmaz. Bunlar her yerden çıkabilir. Göstereceğim de yok. Tamam. Buralarda birileri yok. Bu güzel bir haber. Mis gibi bir haber. Hatta mükemmel bir haber arkadaşlar. Ay gördüm.
Tam kafadan.
Biz Suriye abi ne lan? Adamın ismi <laughs> bir su bir koydum var ya, tek yedi var ya, o kadar güzel öldü ki. Yani hayatımda ben bende var ya bir sorun var ha. Vallahi bak bende lan bir daha var. Tamam, üçünü de vurdum. Dur. Lan Allah. Gel gel gel. Abi bunlar neden böyle yamyam gibi benim arkamdan gelmeye çalışıyor? Yok abi bu adamlar kafayı sıyırmış. Abi korkuyorum bak. Gerçekten kalp krizi getireceğim arası. Orada daha demin gördünüz mü tipimi? Yani bir an böyle gidiyordum da az kaldı arkadaşlar. Hala daha gitmedim. Hala daha yaşıyorum. Bak yine bak vuracağım bak. Bunlar çünkü abi bunlar buradan bakmaya çok alıştı ya net. Abi belli yani. Hani yüzde yüz belli hani vuracağım yüzde yüz belli çünkü çok alıştılar abi oradan bakmaya.
Buradan peki vuruşum var mı? Ama adam geldi galiba. Aha. Lan galiba biri geldi. Evet evet. Arkadaşlar biraz saçma el vermeye başladım. Durum yedi iki, on sekiz kilim var. Aslında her ele oranla güzel vuruyorum ama hani sonuç olarak eli kazanamadığım zaman bir manası olmuyor. Bu eli biraz kazanmaya oynayacağım. Bu eli tamam. Hii, bu da bence oradan gelir ya. Ya lütfen gelme ya. Lütfen gelme ya. Tamam bunu da vurdum. Şimdi ikisini... <gasps> Oğlum bu ne yapıyor ya? Vallahi billahi kafayı sıyırmış ya. Yemin bu, bu var bir, bir Suri abi kim lan? Abi bunların amacı bıçak atmak bu arada. Ya. Beni vurmak falan değil. Bu manyaklar durmadan bana bıçak atmaya çalışıyor da biz yemeyiz arkadaşlar. Biz an... Dur lan vurmayacağım bak bak. Şey, şey yapsın. Bıçak atsın bana. Aa atmadı lan. Va ben atar sandım da. Yani ben bilerek saldım da atmadı. Ben hani sevinsin garibim dedim de atmadı. Helal lan sana. Dur yirmi iki kilim var. Bak bu el boyunca, yani bu el dedim, bu maç boyunca otuzu geçmeyi hedefliyorum. Umarım. Bu bir. Bir daha geçen var mı? Yok galiba. Aha evet lan. Aa korktunuz mu lan? Ne oldu lan? Geçemediniz mi? Yemedim. Allah. Tamam. Bu iki. Ya bak bu bir Sur abi falan. Manyak mısınız oğlum ya?
Bir kişi
Hadi gel. Hadi gel de. Hadi gel de ben sana bak bir atlayayım. Sen öldün bu arada. Ay, yedim. O da yedi. Korkanın çocuğu olmaz. Aa olur olur olur. Dur dur dur. Canım çok az. on sekiz canım var. Bir mermiye ölürüm. Bir mermiye giderim. Bir mermiye giderim. Arkadaşlar dur dur yok yok. Bu eli sağlam almamız lazım. Çünkü hani önemli arkadaşlar, yani bir zahmet önemli. Dur. Şimdi bak fake verdim. Bu bak benim buradan gireceğimi sansın. Ben geri döneyim. Nasıl? Nasıl taktik? Tutar mı bu taktik? Baka baka çıkacağım. Çünkü bu manyak her an her yerde olabilir. Belli olmaz buna. Tamam yok burada, okey. Tamam burada yok. Bu gitti. Büyük ihtimalle yedi taktiği. Aynen. Dur silahı da değiştiremem. Silah değiştirme sesini bile duyar bunlar arkadaşlar. Ben biliyorum bunları. Şimdi bu nerede olabilir? Oh. Taktik işe yaradı. Ne oldu lan Muhammet Burak? Kendi kendime fake attım. Ha. Çünkü bak oraya gittiğimi sesini verdim. yedi. Yani beyin bedava arkadaşlar. Böyle taktikler yaparak easy bir şekilde kazan. Ya aslında easy değil anası. Ter akıttım lan bildiğin eli kazanacağım diye. Gel. Ay. Aa minnacık bir tane kafa var orada. Vuramadım. Öldüm. Öldüm abi. Belliydi yani. Çünkü bak bir, ben de şöyle bir şey var. Ben bir kere kaçırdığım zaman bir daha yok. Hani bir tek de vurma. Aa, A W P artı yedi mi? Bu ne lan? Ana oğlum desen çok yapma durmuyor mu? Vallahi biraz değişik geldi bana da neyse artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Geleni vuracağım. Bu bir.
Bu iki. Aa nasıl? Nasıl ya abi ya, tam sıkıyordum biliyor musunuz? Aa dur şimdi. Aa dur lan, ne zaman değişeceğiz lan biz? Dur. Kar doksan sekiz çekiyorum. Ciddi. Bak şu bak şu vuruşu bir daha yapacağım, gel. Şu vuruşu bir daha yapacağım. Çünkü en iyi vuruşunu yapıyorum. Hazır mısınız bak? Çünkü bak bu manyaklardan kesin biri A'ya atlayacak. Ben de onu havadayken vuracağım arkadaşlar. İzleyin bak. Havadayken adam nasıl vurulur öğretiyorum. Ay. Ya vuramadım ya. Ya hayır ya. Hayır ya, ben hayaller kurmuştum arkadaşlar. Vuracağım demiştim. A, a, üçünden geçeceğim demiş. İçinden geçeceğim demiştim. Olmadı be gülüm be. Yapamadık da şurada. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Ve şu anda yanda videolar çıkmıştır. Yanda çıkan videoları da tıklamayı unutmayın. Çünkü o videolarda güzel videolar. Onlara hemen tıklayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.